Ela, Mommy Long Legs senin peşinde ve seni öldürmek...
Arkadaşlar ekrana bir şey oldu. Neyse görüyor musunuz arkadaşlar? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün gece 3 ile ilgili bir video çekiyorum. Bugün arkadaşlar çok uzun zamandır oynamadığımız My Talking Tom Friends oyununu oynayacağız ve My Talking Tom Friends oyununu gece 3'te oynadığımızda başımıza neler geldiğini zaten siz benden daha iyi biliyorsunuz tabii ki de. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada yorumlara Tom veya arkadaşlarından birisi, Tom, Ginger, Hank yazan, Tom ve arkadaşlarından birisini yazanlara ne yapıyorum? Tabii ki de kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi direkt video geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda My Talking Tom Friends ve arkadaşlarına girmiş bulunmaktayız ve bakın bize hırsız tanırım gene gelmiş ve birçok hediye getirmiş arkadaşlar. Sürdür diyelim. Evet, burada ne olmuş ya? Oha! Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu hırsız işte, bu evimizin hırsızı ve bütün eşyalarımızı çalıyor ve eşyalarımızı çalıyor da bize ayrıca bir şey getiriyor da, çok değişik bir hırsız yani. Hem çalıyor hem getiriyor arkadaşlar. Çok değişik bir hırsız gerçekten. Bakın şimdi 50 tane jeton getirmiş. Yani bunun ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. Bu hırsızın ne yapacağı belli olmuyor. Bunların bir şeylerini biz bir toplayalım en iyisi. Evet. Bunların hepsinin yıkanası gelmiş. Lan Bekka'ya ne olmuş lan? Bu tip ne? <laughs> Arkadaşlar Bekka gerçekten çok komik olmuş. Gerçekten ama. <laughs> Gerçekten çok komik olmuş. Bu duşa sadece 3 kişi girebiliyor ve hepsi duş almak istiyor arkadaşlar. O kadar lan, bunu da burada unutmuşum. Lan evi temizle sen de. Bu da duş almak istiyor ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Para vererek tabii ki de ne yapacağız? Bunları yapacağız arkadaşlar sırayla. Bekka çık artık. Evet, Bekka'yı para verdim ve yaptım arkadaşlar. Lan Bekka çık artık, para verdik. Sıra sende. Bakayım. Bakayım şu köpek. Köpek 20 istiyor. Şu kaç istiyor? 20 istiyor. Angela'ya da 20 verdik arkadaşlar. Sen de çık artık. Sen gir şimdi. Bakayım, bu ev temizliği yapıyor. Bekka gel, sen yıkandın, ev temizliği yap. Gel buraya. Sen ne yap lan? Gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Angela ile de bugün arkadaşlar tabii ki de klasik oyunumuzu oynayalım o zaman. Bakın arkadaşlar, biz maviyiz. Onlar kırmızı. Karşı takımımız kırmızı. Bakalım ne olacak. Evet, şu anda 4'e atmış bulunmaktayız. 4 attık arkadaşlar. O da 2 attı tabii ki de, ben şanslı. Şanslı girdim oyuna tabii ki de arkadaşlar. Şu an oha, gerçekten bu sefer çok şanslıyım. Nazar değmesin. Nazar değmesin arkadaşlar. Ben gerçekten bu sefer çok şanslıyım hem de. Gerçekten çok şanslıyım arkadaşlar. Şu anda 6 attılar. Biz maviyiz bu arada. Biz şu anda zar atıyoruz arkadaşlar. Biz de 6 attık tabii ki de. Ya ben diyorum bugün ben çok şanslıyım gerçekten. Bayağı şanslıyım hem de, yani inanabileceğiniz.
Evet, çok konuşursam bunlar da olabiliyor arkadaşlar. Mesela adam bizim önümüze geçebilip 6 atabiliyor tabii ki de. Yani çok konuştuğumuz için bunlar ve biz de 6 attık. Çok konuştuğumuz için adam 6 atabiliyor. Şu anda ilk 3 atan kazanıyor arkadaşlar ve umarım o adam 3 atmaz. O kadar şanslıyım şanslıyım diye konuştum ve adam yenerse bizi çok komik olmaz mı gerçekten? Adam düştü. Oha! Adam <laughs> düştü. Lan. <laughs> Arkadaşlar bu videoda ikinci defa telefonu düşürüşüm gerçekten. Adam... Evet arkadaşlar, tabii ki de her zamanki gibi ben yendim. Ben hep kazanıyorum. Hep her şeyde kazanıyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar ben her şeyde kazanıyorum ya. Lanet olsun. Ben her şeyde kazanıyorum. Tabii ki de bununla da kazandık arkadaşlar. Neyse, daha fazla uzatmıyoruz tabii ki de. Biz, ben ve siz her zaman kazanıyoruz. Ve bunu hak ediyoruz. Lan niye böyle bir şey yapıyoruz biz? Hadi videomuza dönelim. Hadi arkadaşlar şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Tom'la futbol oynayalım. Ya futbol ne ya diyeceksiniz şimdi. Hadi basketbol oynayalım bu sefer de. Hadi bu sefer basketbol oynayalım. 1! 10 atınca çıkıyorum zaten. 1 2 2. Lan! Ah! Arkadaşlar oyun bozuldu. Bakın görüyor musunuz? Oyun bozuldu. Ah! Oyun bozuldu. Oyuna bir şeyler oluyor. Şu anda arkadaşlar top atıyorum ama oyun gözükmüyor hiçbir şekilde. Bakın oyun hiçbir şekilde gözükmüyor. Ekran şu anda yok arkadaşlar. Şu anda ekran kesinlikle yok. <gasps> Mommy Long Legs'in burada ne işi vardı arkadaşlar? Öncelikle telefonumuzun ekranı gitti ve sonrasında Mommy Long Legs'i gördük arkadaşlar. Gerçekten aşırı aşırı acayip bir şeydi yani. 6 attık bu arada. Ben 10 atınca gideceğim buradan. 7. Evet 7 7 7. Evet 8. Gerçekten şu anda çok şaşkınım. Oyun bile oynayamıyorum arkadaşlar. Basket atamıyorum normalde. Çok güzel basket atarım. Bakayım. 9 olduk arkadaşlar ve 10 olduk. Tamamdır. Şu anda çıkıyorum arkadaşlar çünkü Tom'a sormamız gereken sorular var. Çünkü neden biliyor musunuz? Mommy Long Legs'i gördük oyunda. Gerçekten çok tehlikeli bir karakter. Huggy Wuggy'nin annesi ama Huggy Wuggy ile arkadaşlar tartışmalılar bence. Yani birbirlerini sevmiyorlar. Annesi ve çocuğu birbirini sevmiyor ve düşman olabilirler arkadaşlar. Ve Mommy Long Legs'in bu saatte gecenin 3'ünde bizim oyunumuzda ne işi var arkadaşlar? Bunu tabii ki de Tom'dan öğreniriz ama ondan önce ne yapalım biliyor musunuz? Hadi gelin otobüste hediye açmaya gidelim. Hediye açtıktan sonra tabii ki de Tom'a sorular soracağız arkadaşlar. Ve bakalım bir daha Mommy Long Legs'i görebilecek miyiz? Çevir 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 aç. 3 tane peynir geldi arkadaşlar. 2 tane şey geldi. Bundan sonra sadece kırmızıları açıyorum. Tom Friends oyuncağı geldi. 30 tane altın geldi. Ve Tom Friends oyuncağı geldi arkadaşlar. Bunlar Tom Friends oyuncağı. Ne yapalım, ne yapalım, nereye gidelim? Ressam yerine gidelim arkadaşlar. Artık gerçekten eskisi kadar güzel bir şey gelmiyor. Burada da artık mavi ve mor karışık açalım arkadaşlar. Bunu 30 tane altın iyice karıştır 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 karıştır. Çevir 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 ve şap şap şap. Lan açılsana lan. Tom Friends oyuncağı geldi. 4 tane peynir geldi. Ya peynir gelme artık. Ne kadar salak bir şeysin ya. Evet arkadaşlar, Tom Friends oyuncağı geldi ve şeyimiz bitti tabii ki de. Tom nerede Tom? Tom gel buraya. Tom. Aa, bunu bir iyileştirelim arkadaşlar. Bunu iyileştirmezsek olmuyor. Aa, hepsi hasta olmuş arkadaşlar. Bunların hepsini iyileştirmemiz lazım. Bunlar kafasına vurarak iyileşiyor tabii ki de. Bakın iyileşti. Diğeri gel. Evet, diğeri. Angela hasta olmuş arkadaşlar. Angela hasta olmuş. Evet, Becca. Becca da hasta olmuş arkadaşlar. Becca'nın tipine bakın. Becca çok değişik arkadaşlar. Bunlar kafasına vurarak iyileşiyor bu arada. Yani Becca da iyileşti. Şimdi Ginger'da sıra. Ginger kafadan mı vurmak istiyorsun? Ne istiyorsun sen? İğne mi? Evet, iğne yapınca bu da iyileşti arkadaşlar. Evet, Ginger da oldu. Evet, şimdi Tom. Tom'un da kafasına vurduk ve iyileşti arkadaşlar. Tom da iyileştiğine göre sıra kimde? Hank'te. Hank gel buraya. Hank ve Angela da. Angela gel buraya. Evet, Angela'nın da kafasına vurduğumuza göre Angela da iyileşti arkadaşlar. Şimdi sıra Hank'te. Hank'in de kafasına vurduk ve bu da iyileşti arkadaşlar. Şimdi Tom gel buraya. Dur bakayım kim yıkanmak istiyor. Onu bir yıkanmaya koyalım. Angela lan, duş bozulmuş arkadaşlar. Onardık ve gir duşa. Çünkü çok kişi yıkandı. Gel buraya, sen hırsızla mı konuşmak istiyorsun seni gidi. Hadi şimdi soru sorma vakti arkadaşlar. Hey Tom, beni duyuyor musun?
Evet Ela, duyuyorum. Ne oldu gecenin bu saatinde? Neden bu oyundasın? Git yat.
Arkadaşlar gecenin bu saatinde neden bu oynasın, git yat diyor. Evet, söyleyelim. My Talking Tom, oyunda başka birileri mi var?
Evet Ela, oyunda Huggy Wuggy'nin annesi Mommy Long Legs var.
Ne? Arkadaşlar Tom'dan da duyduğumuza göre Huggy Wuggy'nin annesi Mommy Long Legs var diyor. Yanlış duymuyoruz. Huggy Wuggy'nin annesi Mommy Long Legs var diyor arkadaşlar. Tom, Mommy Long Legs'in burada ne işi var?
Ela, Mommy Long Legs senin peşinde ve seni öldürmek istiyor.
Ne? Mommy Long Legs benim peşimde ve beni öldürmek istiyormuş arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Tom, Mommy Long Legs beni neden öldürmek istiyor?
Ela, çünkü Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs hakkında video çektiğin için seni öldürmek istiyorlar.
Arkadaşlar Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs hakkında video çektiğim için beni öldürmek istiyor. Evet arkadaşlar, Mommy Long Legs ve Huggy Wuggy hakkında video çektiğim için beni öldürmek istiyorlar. Şu anda soruyoruz. Tom, oyunda hala Mommy Long Legs var mı?
Evet Ela, hala oyunda Mommy Long Legs var ve seni bekliyor şu anda.
Arkadaşlar oyunda hala Mommy Long Legs var ve seni bekliyor diyor şu an. Tom, Mommy Long Legs beni nerede bekliyor?
Eğer bahçeye çıkarsan Mommy Long Legs'i görebilirsin ama dikkat et evine gelmesin.
Dikkat et evine gelmesin diyor. Arkadaşlar ekrana bir şey oldu.
Aa Ela, kurtar! Mommy Long Legs beni de öldürüyor seninle konuştuğum için.
<gasps> Tom'u da öldürüyormuş Mommy Long Legs arkadaşlar. Benle konuştuğu için Tom Mommy Long Legs Tom'u da öldürüyormuş. Lan ekrana bir şey oldu. Arkadaşlar görüyor musunuz, ekrana bir şey oldu. Lan şu anda ekran gözükmüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ekran kesinlikle gözükmüyor şu anda. Heh, şu anda yenilendi. Ve gelin bahçede seni bekliyor dedi. Aa, arkadaşlar Mommy Long Legs'i görüyor musunuz? Bahçede işte orada. Mommy Long Legs'i görüyor musunuz arkadaşlar? Mommy Long Legs orada işte. Oha! Lan Mommy Long Legs bu. Lan bunun burada ne işi var? Kapat, kapat. Arkadaşlar ben kaydı burada durduruyorum. Ve Mommy Long Legs'i gördünüz. My Talking Tom oyununa geldi. Ve oyundan bana bir şey yapacak diye gerçekten çok korkuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.